Herkese selam. Yeni bir çalışma ile devam edelim. Birinci kelimemiz conflict. Çatışma, savaş. Struggle, mücadele, kavga. Installation, tesis, üs, kurulum. Missile, füze, mermi. Launch, start, başlangıç, ilk. Reach, erişmek, ulaşmak. Target, hedef, amaç. Operational, kullanıma hazır. Fundamentally, esasen, özünde. Alter, change, değiştirmek. Rivalry, yarışma, rekabet. Dominate, hakim olmak, hükmetmek. Uneasy, huzursuz, tedirgin. Deployment, yayılma, genişleme. Key, önemli, ciddi. Hostile, düşman, rakip. Address, hitap, söylev. Notify, bildirmek, haber vermek. Explain, izah etmek, açıklamak. Enact, kanun çıkarmak. Prepare, hazırlık yapmak. Neutralize, etkisizleştirmek. Threat, tehdit, tehlike. Disaster, felaket, facia. Avoid, kaçınmak, engellemek, sakınmak. Remove, kaldırmak, vazgeçmek. Promise, söz vermek. Invade, işgal etmek, istila etmek. Unique, eşsiz, tek. Hotline, doğrudan hat, kırmızı hat. Eliminate, yok etmek, ortadan kaldırmak. Treaty, antlaşma, uzlaşma. Related, ilgili, alakalı. Herkese iyi çalışmalar.